Musallat ve büyü hakkında çok sorular geliyor. Ee, şimdi öncelikle bir kere bu olaylar bu kadar basit olaylar değil. Yani her böyle e, efendime söyleyeyim ufak bir sorun yaşayan ya da e, ailede duymuş olduğu sohbetlerle bende de bu var mı muhabbeti sizi endişeye sevk etmesin. E, ama ben diyor hocaya gittim, hacıya gittim. Ve bunlar hep sureti haktan görünen kişiler. Bunlar hacı hoca değil. Bunlar sizin e, onları hoca görebilmeniz için o kıyafetlerde, o şekillerde, o surette ve o tekniklerle öyle bir hale almışlar ki artık onların konuştukları e, sabit kelimeler e, doğruymuş gibi geliyor. Yani işte gider gitmez kişi hemen şöyle bir sağıyla sol, soluyla konuşacak. İşte ev eski püskü olacak, e, köy evi olacak, kişi yaşlı olacak. Efendime söyleyeyim para almıyorum diyecek ilk başta. Ondan sonra benim cinlerim var diyecek, hüddamlarım var diyecek bilmem ne. Ondan sonra yavaş yavaş peyderpey daha ikinci görüşmede senin üzerinde şu var, sende bu kadar kişi var, sana buradan gelmiş, buraya gitmiş, böyle gitmiş, böyle gitmiş. İşte elektrik paramı öde, e, işlem parasını öde, e, efendime söyleyeyim e, ikinci, üçüncü gelişlerde yavaş yavaş şunu getir, bunu götür. Malzemem pahalı, o pahalı, bu pahalı. Ya da bazıları daha uyanık, kendisi para almıyor gibi gösteriyor. Basit bir süreci itiyor. E, bu bizim üstümüz halleder. Bu sefer o üstten de öyle bir fiyat belirliyorlar ki asgari ücretin misli misli üstünde. Ee, siz diyorsunuz ki para almıyor ama işin sonunda malzemelerle, işlemle, geliş gidişle, aktardığı kişilerle zaten ortada sağlam bir komisyon alıyor. Hatta bazıları öyle bir işlem yapmaya başlamış ki ben şu saatlerde bakamıyorum, e, köyde de kalacak yer yok, ben bizim burada pansiyonumuz var, buyurun gelin pansiyonumuzda kalın diyorlar. Siz oradaki pansiyona ücret ödüyorsunuz. Ertesi günde e, işte bir şey yazdı etti. E, o yazdığı şeyden de e, bunda bir emeği var, e, bunu da işte şöyle yapın gibisine de bir ücretlendirmeye dönüşmüş. Hatta bazıları artık daha da işi büyütmüş. Artık bu tür bir numaraya, üç kağıta da gerekmiyor. Fiş çıkarıyor. O fişle size randevu saati oluşturuyor. O randevu saatinde ayrı ayrı ücretlendirmelerle bakımdan ayrı, bozmadan ayrı, korumadan ayrı, muskadan ayrı, bakırdan ayrı, kırk bir gün işlemden ayrı, ayrı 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 bir şekilde siz o şeyin içine alabildiği kadar alıyor.